Yani ulusalcıların bu olayla ilgili yorumu anlamında bir şey ben okumadım. Dolayısıyla iyi mi bakıyorlar, kötü mü bakıyorlar, ideolojik olarak onların ataları olduğu için kendi atalarının yapmış olduğu bu, yani tırnak içinde rica ediyorum, kepazelik karşısındaki tavırları nasıldır? Bu hakikaten merak etmeye değecek bir konu. O yüzden ulusalcıların bakışıyla ilgili bir şey söyleyemiyorum ama olay doğrudur. Hatta hatta yani ötesini de söyleyeyim. Alman Büyükelçisi bu olaydan fevkalade rahatsız oluyor İngiltere ile Almanya arasındaki rekabet nedeniyle ve Osmanlı resmi makamlarına müracaat edip aynı işte Darülfünun öğrencileri falan onlar genellikle İttihatçı gençler. Bir yeni mizansen hazırlansın, benim arabamı da çeksinler. Almanya İngiltere karşısında prestij olarak bir sıfır mağlup duruma düşmesin diye teklifte bulunuyor. Yani bunu da ister trajedi kabul edin, ister komedi kabul edin. İttihatçı rezaletinin son perdelerinden, uç noktalarından, aşırı örneklerinden biri olarak ilave etmiş olalım. Böyle bir kıskançlığa ve o kıskançlık nedeniyle Almanlardan böyle bir talebe de yol açtı. Almanlar için de bu rezilliği mı derseniz Büyükelçinin istemesine rağmen hayır yapmadılar yani. Herhalde demişlerdir ki rezilliğin bu kadarı yeter. Bir de Alman Büyükelçisi'nin arabasına da beygir olmayalım. İngilizlere beygir olduğumuz zaten yetiyor. Almanlara da sonra Birinci Dünya Harbi'ne demekle ve mesela Galiçya cephesi gibi, mesela Kanal Harekatı gibi iki sefer bizim Osmanlı olarak en küçük bir stratejik menfaatimizin, ihtiyacımızın olmadığı, en başta Allahu Ekber dağlarındaki facia gibi tamamen Alman emirlerine riayet etmek, Almanlara hizmet etmek manasında ve tabii öyle atları boşandırıp onun yerine kendilerine beygir yapıp araba çekmekle de kalmayan, sonuçta on binlerce belki yüz binlere kadar çıkartmak mümkün, masum Osmanlı askerinin kırılmasına yol açan, tırnak içinde Alman beygirliği de yapıyor İttihatçılar birkaç sene sonra. Artık Allah bildiği gibi muamele etsin diyoruz onlara da ahirette.